oyun evindən amyası salamlar dostlar. Mən Cingiz. Bu gün sizlerle Fartri oynayırıq dostlar. Fartri macəramıza qaldığımız yerdən davam edirik. Axırınca burda əmbrolara keçmişdik. Amı yenidən bizi burada başlatdı. O, oh, o, oh, bir də, bir də. Bu bizi... Buradan casınlar biz buradan bir bir vura. Bu arada nasıl bir mis yaşaştık diyorsun? <laughs> Ha, bunlar bizi artık çöyden nasıl atmağa başlıyorlar dostlar. Bunu da... Öğrenmiş olduk. Hmm, burada da bir tanesi var. Oo, TPS dehşet. Ölümcül derecede de düştü. Orada bunu öldüreyim oyunun grafikası dostlar zaten bunu demiştim sizlere elə de bir grafika sahip değil oyun ama adamı yani korkutacak derecede de bir dakika bu arada Computeri yeni açmışam dostlar bilmiyorum. fps e dəhşət düşür Ardan ilerleyeyim, burada çözüyor. Yani. Bu arada cülle də bitmə üzrədir. Yenidən FPS düşdü. Ya! No! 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 Ölmədi o. Bunu qulum. O cülle artıq bitir dostlar. Təzili sürətdə bizə güllə lazımdır. Yoxsa FPS e niye düşür dostlar bilmiyorum O artıq güllə qalmadı. Hə, bizdə belə bir silah da var idi. Ha, bu silah tam yadımdan çıxıb. Oo. Oh. Bunlar oradan önce aldı. <laughs> da böyle Dostlar haracı edeyim neyi nereye bilmiyorum. Öyle düşmüşem düz yoldan ilerleyeceğim. Bu arada cülle verdi bize. Burada önce de şey, ilginç yol buradandı. Bu böyle ihtimal olmadı. Bölümleri yani çete bu bölümü çeşit kutar saydık yani çok sevinedim. Orada silah bitti. Çoza da kardeş, çoza çoza. Burada yerde de farklı bir tip silah var ama onu çözmeyeceğim. Well, if ever there was a mouth of madness, we are staring into it. Geldiğimiz ana sahada düştü. Bize bu buydə bu silah versə 100% başımıza buradan asə. Zibil bil biləcəyəcəy. <laughs> <laughs> nə? Burda nə oldu?

Ay qardaş, qapına at. Cüllamız bitdi, dostlar. Artıq cüllə bitdi. Əleyəcək bir şey yoxdur. Mən burda ara qaçım. Ha, burada yerde de cülle varymış. Bir de orada bir tane. <laughs> tezle, tezle kardeş, kaç, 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 kaç. Oh. Toplar dostlar. Şimdi de Hold Aşçılarla savaşırdı dostlar. Vurulod eləyək. Oo! Oh! Düz qabağıma çıxdı. Mən sürətli bir şəkildə burdan irəliləyib keçmək istəyirdim. Burdan hardan çıxacağıq dostlar? Ha bu kapı. Açıqdılar deyəsən bunlar. Artık FPS e düşmür dostlar. Yaxşı oldu. O oh, bir dəqiqə. Hmm, ne oldu buna? Huh. Of. Bir yerden bitirip dicarına çözdük diyorsan. Bunu bitirdik mi? Neyin <laughs> The blast must have fried their brains. However, there's something about their behavior I admire. Their taste for violence. <laughs> These are not the simple scrawls of madmen. Stay strong, Chester, dosto. Hmm, İki şahında belə bitirdik. Kontentdir, dostlar. Yenənən, yenənən. Müşaxəsə khası olur. Yetimxanadır bu. Hə də belə. Burada tayib. Hissayət komandası da özü. Uşaqlara gəlir, götürür aparır. Sıçırır. Baş eliyi gündən qaçırır geri. Çö, bu dəfə nalarla savaşacağıq. On böy də deyir ötdü. Başa vuralı keçək. Suburbus. Nədir məytbu? Subur Suburbs. <Sessizlik> Asgerleri yaygın çöldüracak. O silah bitti. Bunu revol ediyoruz. Artık şehir azıda <laughs> Biraz daha manahlaştı. Ölürler yazık ya ilginçim. Hmm, bize farklı bir tip silah da var nerede? En tip silah da. Oh. Cık cık cık. Burada nasıl ayın zade dipler bunlar? Bir de yege. Yenidən davam edirik dostlar. Burda ayınza keçiblər bunlar. Gündə mərzəiş. Hmm. Halda bu çıxıq görək. Söhbət nalardan gedir. Bunu burdan küllə götürək. Hala da dostlar sohbet neden gelir burada masallar nerede anlamış değilim. Garbe garbe şaşırlar. Oh. Artık da bu da kız şaşırmış şey düştü. Bunları öldürürler dostlar gördüğünüz gibi. Bunlar böyle. Bir dakika. Dehşet bir şeydi abi. Ha bu sniper tipli bir şeydi. Buradan aşağıya düşer dostlar. Yeniden silahıma kestim. Bu biraz daha uzaktan atışmalı silahıydı. Bunları load edeyim bu arada. O. Oh. Hmm. Burada öldürelim. I've been Burada da bir tane su silahı. O oh, granat attılar. Gece. O dostları lazik yasın. bunlara alo edeyim. Bu da böyle Dostlar sizse bu burada sonlandırak. Buradan devam edeceğiz. Canan bölümde. Arjure başımıza ne gelir? Bu arada bunun duyurusunu edeyim dostlar. Böyle diyeyim. E, bu oyunu bitirən kimi həman NV3-ə başlayacağıq. Ecoftütün model var far NV3-ə başlayacağıq. Onu da bitirdikdən sonra bilmirəm, nəsa bir avtomatlaşdırılmış belə savaşmalı bir oyun olsun. Tapacam, onu davam eləyəcək dostlar. Bunun da yavaş-yavaş sonuna yaxınlaşırıq, finala yaxınlaşırıq dostlar. E, Like-larınızı və e, kanala abunə olmağı unutmayın dostlar. Sağ olun, can görüşlərlə.